Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta ikinci hesabımı kasıyorum arkadaşlar. İkinci hesabım karşınızda şu anda. Yanımda ta var. Evet, gülüyor oradan sinsi sinsi. Evet arkadaşlar, şu anda iki bin kupa yap yapacağız. Şu anda Sandy ile e, görevim vardı, onu yapıyorum. E, altı maç kazandım. Bir de tek hesaplaşmada da görev var. O da iki maç kaldı. iki üç maç. Ama iki maç herhalde. Geldi.
Hala hatırlıyorum.
Arkadaşlar geçen bir video yaptım, silinmiş herhalde, bilmiyorum çünkü bulamadım. Onu size atacaktım. Arkadaşlar Taha'nın yetmiş seviye yaptım Brawl Pass'ta. Ama chest açtım, mega kutu yedi yazdı arkadaşlar. yedi yazdı. yedi yazdı arkadaşlar ama ben şeyi yükseltmeyi unutmuşum. Jessie'yi on dokuz seviyeye yükseltmeyi unutmuşum diye gitti.
Yıldız gücünü
İki tane aksesuar çıktı arkadaşlar.
Bir tane Shelly'inki, bir tane Shelly'inki, bir tane Barley.
Çok üzüldüm. O
Barley'inki şeyi çıktı. Can verici.
ikinci.
İkincisi Shelly'inki de ikincisi çıktı. Üzülmedim.
Hadi bir maç tamamlanmış oldu.
Ben de en son deniyordum tamam mı? Sonra ben botlarda sandım. Bir baktım gerçek maçtayım. Bütün aksesuarımı boşa kullandım.
Şu anda böyle birinciliği lazım. Güzel.
Saattir bana diyor sen de prosun yirmi rütbe yaptın. Dedim sen bir prosun sen acaba sekiz rütbe yaptın.
Whatever. To sleep perchance to dream.
sekiz rütbe yaptım ama daha erken. Bütün karakterlerimi yeni yaptım. Tabii. Evet, evet, bir maç kaldı.
Bu arada yeni skinim oldu yirmi dokuz elmaslı. Tam yirmi dokuz elmasım vardı arkadaşlar. Geçti dükkana abim domuz binicisi yirmi dokuza gelmiş. Ben al dedim bastım. Yeni skinim oldu.
Yay! Woohoo!
Şimdi senin için. Benim için.
Whoa, chill.
Benim için.
Yok.
Şimdi nane geliyor gel.
Nereye kaçıyorsun Primo? Korktun mu?
Sen de. Korkma. Korkma.
Öldürdü, nasıl öldürdü?
Yanlış.
Hayır, yok oynamıyor. Benim karakterim ikimiz oynayamıyor. Evet arkadaşlar, bir de yeni güncellemeyi gördünüz mü? Bayağı efsane bir güncelleme geldi. Ben izlemiştim gelmeden önce.
Yay! Woohoo!
Sözümü kestin, haberin var mı?
Aslında e, dünden önce mi geldi? Evet, dünden önce gelmişti arkadaşlar. Dünden önce geldi arkadaşlar. Ama ben videoyu atamadığım için göremediniz. Siz zaten Brawl Stars oynayanlar görmüştür.
Whatever.
Ne alaka? Ben tabii senin kanaldan açtım.
Arkadaşlar benim benim kanalım var. Onu İbade gibi, Yenilmez King gibi dört yüz abone yapar mısınız?
Evet bu arada arkadaşlar dört yüz abone olmamıza çok az kaldı. seksen kal seksen diyorum, yirmi abone kaldı. Bizi desteklerseniz çok iyi olur arkadaşlar.
Beni de yapın. Daha Y T Minecraft çekiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Minecraft oynuyorum.
Evet, oynuyorum ya Minecraft. O Minecraft günlerine geri döndük ya. Ne kadar Minecraft oynuyorduk keşke. Çok saçma videolar.
Ben sıkıldım.
Arkadaşlar bir tane video atacağım.
Minecraft'tan.
Ama ne zaman bilmiyorum. Belki yarın, yarından sonra da olabilir. Eski videolarımı izleyeceğim.
Papa.
Yoksa çektim mi bilmiyorum. Ben bakıp o ona göre yapacağım arkadaşlar.
Ben çalıncı görmedim.
O Rosa Rosa. İkinci Rosa. Rosa Rosa deli Rosa. Hayır. Deli Rosa deli Rosa.
Did I do something?
Kapışma kapışma kapışma. Kapış kapış kapış. Hadi bakalım. Yeniyorum zannediyorum.
Nap time.
Oh.
Geçti bile.
Sonunda yendim ya. On kupa.
Joker
Hayır açma, telif yeriz. Şu anda üç maç sende kaldı ama çift gireceğim çünkü çiftte görevler
So
Ben yap dedim.
var.
Çünkü şey geliyor dedim. yirmi dokuza karlar dedi.
Sen ne yapıyorsun? Sen çift de bana yap diyorsun he. Ben yarışçı kralı almayacağım.
Ben daha Y T'yim dedi.
Let's uncover the mystery.
Bunu al. Al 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 al.
Barış Spike yarışıyor.
Yok yarışçı istemiyorum. Bakın, aa bende de maskeli Spike geliyor. Bende Nita geliyor. Herkes de farklı. Niye geliyor?
Değişip duruyor. Belki hepsi birden gelecek.
Dur bekle, bir daha dükkana girelim. Aa El Primo. Aa bir daha girek dükkana. Aa Primo.
<laughs>
Git Primo.
El Primo.
<laughs> Primo hayatımıza girdik. Arkadaşlar bin dokuz yüz doksan dokuz kupa yapıp geri geliyorum.
Çünkü El Primo seni dövdü.
Evet arkadaşlar şu anda e, tam seksen yedide oldu. bin dokuz yüz seksen yedi oldu arkadaşlar. Şöyle devam ediyorum şu anda. Carl'ın bütün görevleri, çift hesaplaşmanın bütün görevlerini yaptım. Carl'ın tek bir tane kaldı, o da iki yüz binlik. Öldü. Hayır, o yükleri almam lazım. Öldü. İkinciyiz. Evet arkadaşlar şu anda böyle gördüğünüz gibi bu kadar. Daha kaç kaldı? doksan dört, altı kupa kaldı arkadaşlar ve iki bin kupa oluyorum sizlerle birlikte. Sonra videoyu bitiriyorum arkadaşlar. altı dakika yeterlidir bence. Şöyle hemen şöyle Herhalde ben yine oyunun sesini kısmamışım çünkü habire kısmıyorum, unutuyorum. Ve oyunun sesi baya kötü geliyor arkadaşlar. Sonra video beğenilmiyor. Tamam. Ben de şöyle geçeyim o zaman buraya. Öldürdü ya beni. Öldür. Kaçmasına izin verme ya. Hı. Sonunda. Oldu arkadaşlar şu anda sizlerle birlikte ve videoyu şuradan bitirip mic'ı alayım arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Şurada nerede bir öldüreyim onu. Neredesin? Haydi. Yan hesabımda mic alıyorum sonunda. Diğer hesabımla video çekemiyorum şu anda. Hesabı aldım ama aa, şey ne istiyor diye unuttum işte. Hesabı aldım ama giremiyorum daha şu anda. Gelin ikinizden tek. Bir yükleyeyim. Haydi haydi haydi. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. iki dakika geçmiş ya. altı dakikaydı ne güzel. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.